Merhaba sevgili yarışseverler, hepinize hayırlı tatiller dilerim. Bugün 19 Ocak 2022 günlerden cumartesi. Yeni kanalımıza hoş geldiniz sevgili yarışseverler. Bu kanal yeni YouTube kanalımız. Yeni YouTube kanalımıza bütün arkadaşlarımızın abone olmalarını, kanalımıza destek vermelerini önemli rica ediyorum diyerek ben İstanbul akşam yarışları analizlerime geçiyorum. Sevgili yarışseverler, İstanbul'da bugün akşam yarışları 7 koşuluk bir programdan oluşuyor. Altılı Ganyan programın ikinci koşusuyla 5 ve yukarı yaşlı Arap safkanlarının 1300 mesafe sentetik piste koşulacak. Handikap 17 yarışıyla start alacak. Burada esasında kısa mesafe sentetikte ilk defa koştuğunu gördüğüm bir ismi birinci şanslı isim olarak vereceğim. Özellikle bugün dikkat diyerek sizlere birinci şanslı safkan olarak önereceğim. Bilginin tayı, yine İlhan'ın tayı, anne tarafından Haber Batur torunu 2 numaralı Acı Dilli Fatih'i bugün Mertcan Çelik idaresinde öncelikli şanslı isim olarak öneriyorum. Bu safkana sıkı rakip olmasını beklediğim, bugün etkili bir yarış koşmasını beklediğim Batur Şah'ın temsilcisi 6 numaralı Muzo Baba'dan da bugün etkili bir yarış bekliyorum. Bugün birinciliğin güçlü adayı arkadaşlar 6 numaralı Muzo Baba. Bu iki safkan dışına çıkması durumunda yine 3 numaralı Musliha, sentetik performansı iyi bir safkan. Yine 5 numaralı Çarık Ağası ve son isim olarak da 9 numaralı Karagül Bey'i isimli safkanlar sırasıyla bu koşuda tuttuğum isimlerdir. Bu arada Gökhan Kocakaya arkadaşımız 27 gün ceza aldı arkadaşlar ve bugün at binmeyecek. Onun için Gökhan Kocakaya arkadaşımız da oyun kuracak arkadaşlarımız dikkat etsinler. Şu saat itibariyle yerine kimin deklere olduğu belli olmadı. Ve Altılı Ganyan'ın ikinci ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 1500 mesafe sentetik piste koşulacak. Handikap 16 yarışıyla start alacak. Burada 1 numaralı Dobi. Her yarış Dobi'den bahsediyorum size. Balon ciğer diyorum. Her nefesinde ivme kazanarak hızlanan bir safkan. Bugün Mehmet Kaya idaresinde piste çıkacak. Veziroğlu'nun torunu, yani Volga 2 kanatını taşıyan 1 numaralı Dobi'yi ben ilk şanslı safkan olarak önereceğim. Yine 2 numaralı Sadekar, form durumu çok yüksek bir isim. Bugün Tolga Yıldız idaresinde yine güzel pedigrisiyle dikkat edilmesi gereken bir diğer isimdir. Ben 5 numaralı 3 Oğul, 8 numaralı Örskan ve 9 numaralı Jumbo Jet deyip burayı 5 safkanla değerlendiriyorum ve altılı ganyanın 3. ayağı günün önemli koşularından bir tanesi 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1500 mesafe sentetik pistte koşulacak açık grup 3 yarışı Mevlana koşusu. Arkadaşlar buraya banko bir isme yer vereceğim. Özellikle 2 gün önce haberini aldım. Ayak arızası geçirdi. Umarım ciddi bir arıza yoktur. 4 numaralı Gold Opulent isimli safkan bugün start almayacaktır. O yüzden ben bugün bu grupta en dişli gördüğüm, özellikle son yarışı rakibi Gold Opulent'a saldıran Amerika'nın tayı, özellikle Star Grey'in torunu olan, evet 2 numaralı Cafer Bey'in bu gruba gücünün rahat yeteceğini düşünüyorum. Ve bugün altılı ganyanın 3. ayağında 2 numaralı Cafer Bey'i riske ediyorum. Ve günün banko ismi olarak sizlere öneriyorum. Sevgili yarışseverler diyerek altılı ganyanın 4. ayağı 4 ve yukarı yaşlı İngiliz safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak handikap 16 yarışına geçiyorum. Esasında burada programda görür görmez bir safkan dikkatimi çekti. 3 numaralı Quick K. Hayatının ilk yarışında hayran bırakmıştı kendisine beni ve son yarışında yine hayran bıraktı. Bugün tek dezavantajı bu safkanın sentete ilk defa çıkacak olması ama gerçekten çok etkili bir isim. Gerçekten çok beğenimi kazanan bir safkan 3 numaralı Quick K. Bugün ilk şansı bu isme vereceğim. Yine 5 numaralı Flandos takibimdeki bir safkan, takibimdeki bir isim. Bugün ikinci şansı da Görkem Özçelik kardeşim idaresinde 5 numaralı Flandos'a vereceğim. Yine 4 numaralı Stillman, 1 numaralı Ferhan ve 8 numaralı Merdokan. Özellikle 8 numaralı Merdokan çok startta kalıyor. 5-6 boy kadar startta kalıyor. Bugün starttan düzgün çıkarsa ki son yarışı 5 boy startta kalmasına rağmen sonlarda inanılmaz ataklara sahne oldu son yarışında. Bugün dikkat diyerek 8 numaralı Merdokan'ı sürpriz arayan arkadaşlarıma öneriyorum. Ve altılı ganyanın 5. ayağı 3 yaşlı İngiliz safkanlarının 1400 mesafe sentetik pistte koşulacak şartlı 4 yarışı. Burada da 5 numaralı Prenses Kaan programa bakar bakmaz ilk gözüme çarpan isim oldu. Çünkü gerçekten çok beğenimi kazanan bir safkan. Native Kaan temsilcisi bugün Tolga Yıldız idaresinde dikkat edilmesi gereken safkandır. Öncelikli şansı bu safkana vereceğim. Yine 4 numaralı Maggie Hawk, Bu grupta performansı en yüksek isimlerden bir tanesi. Form durumu çok yüksek arkadaşlar. Bu safkana dikkat edelim. Yine 2 numaralı Durmazım ve 7 numaralı Hidden Moneys isimli safkanlar yine kalitesiyle bu grupta etkili koşacağına inandığım isimdir. 7 numaralı Hidden Moneys isimli safkan. Ve altılı ganyanın son ayağı 4 yaşlı Arap safkanlarının 2000 mesafe sentetik pistte koşulacak maiden yarışıyla kapanacak. Burada da 6 numaralı Çok Efe rakiplerinden bir adım önde görünen safkan. Bu safkana sıkı rakip olarak da son yarışın çok beğendiğim yine Kayızbert temsilcisi Haber Batur torunu 8 numaralı Haşmet bugün Okan Gökçe idaresinde benim ikinci şans vereceğim isim olacak ve 7 numaralı Göktuğra'da yine koştukça açılan bir isim. Bugün bu safkandan da sürpriz gelebilir. Dikkat diyerek 7 numaralı Göktuğra'yı da 3. şanslı isim olarak öneriyorum. İzlemekte olduğunuz yeni YouTube kanalımıza abone olmayı, kanalımıza destek vermeyi unutmayın arkadaşlar. Bunu önemli sizlerden rica ediyorum. Görüşmek üzere. Esen kalın, sağlıcakla kalın sevgili yarışseverler.